Son zamanlarda bir de bu I V damardan alınan, e, takviyelerle ilgili negatif bir yaklaşım var. Hatta işte bir, bir sanatçı sahnede ölmüş, ondan önce I V, e, ne yaptırdıysa artık filan.
Evet.
E, ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi o, o hikayeyi biliyorum ama şöyle anlatayım. Şimdi her şeyin bana göre kontrolsüzlüğü tehlikelidir.
Hı.
Şimdi bir hekimin başında olduğu ve bildiği bir tedaviyi her şekilde yaptırabilirsiniz. Ama işte bir takım şeyler daha az maliyetli olsun adı altında içeriğinin ne olduğunu bilmediğiniz, kontrolünün komplikasyonun gelişme ihtimalinde müdahale etme yetkisi olmayan bir kişiye yaptırtıyorsanız o zaman tehlikeli.
Hı.
Ben cerrahi yaptım iki sene, genel cerrahlık yaptım.
Hı.
Bize hocamız hep şunu söylerdi. Eğer bir vakada olacak bir komplikasyonu tedavi edemiyorsan hastayı açma.
Hı.
Olmayabilir komplikasyon ama sen o damarı dikemeyeceksen, kanama ihtimalin varsa girmeyeceksin vakaya. Bu işlerde de böyle. Eğer ki sen hastada olabilecek bir alerjik bir reaksiyonu ya da olacak bir akut bir kardiyak bir problemi kullanacağın bir ilacın ishalini durduramayacaksan başlamayacaksın. Ama maalesef Türkiye'de biliyorsunuz bazı ilaçlar, bazı tedaviler konu komşuyla, bazen kalfalarla, bazen eş dostla.
Valla benim başıma gelen bir şey anlatayım. Başıma gelmedi de bir geçen sene bir influenza A oldum. Ee, bir tanıdığımızın da evlere servis bir, bir şey vardı. I V. Ben, ateşim düşmüyor dedin.
Hı hı.
İki gün ateşim düşmedi.
Hı hı. Hı hı.
Devamlı çıkıyor. Adam geldi. Taktı. Ne, ne koyuyorsun dedim içine.
Hı hı.
İşte bir uyduruk beş yüz miligram C vitamini dedi. Yani ben onu zaten bin beş yüz alıyorum günde. Yani onu bana beş yüz verse ne olur filan. Ondan sonra da bir de içine işte ağrı, ay, ateş düşürücü koydu. Ben gidiyorum dedi. Nasıl yani dedim. Damarımda <laughs> nasıl yani ben mi çıkaracağım dedim. E kalamam ben bu bitene kadar dedi. Ve gitti. Yani çıkarttım biraz böyle kan falan. Sonradan bir sürü insanlara gidip insanlar yok yaptıramayız dediler. Yani de böyle bir, e, ekonomik bir döngü başlamış durumda.
Şimdi mesela C vitamini, e, mesela bize takıyoruz damardan biliyorsun ama hani gene her şekilde bu böyle tehlikeli.
Hay, hay, yani b-, bırakıp gitmek mesela.
Mesela C vitamini işe yarar mı? Çok yarar ama bizim bahsettiğimiz, mesela ben Covid'de hastane ortamında çok uzun bir dönem çok yüksek C vitamini tedavisi yaptık. Ama bahsettiğim tedavi benim yedi gram. Bak yedi gram, on dört gram, yirmi dört gram bahsettiğim yani, e, sapsarı bir solüsyonu yaptığında ilk idrarım böyle portakal akar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bahsettiğim C'ler bu ama bu C anafilaktik reaksiyon yapabilir mi Tuğçe? Evet yapabilir ama ben onun enjektörünü tutuyorum yanımda, vereceğim tedavisini.
Hı hı. Hı.
İşte bunu ancak bir hekim kontrolünde yaptırırsan korkma. Ama dediğin gibi evlere servis sisteminde ne olduğu belli olmayan ya da hiçbir sertifikası olmayan ama fiyatı uygun bir sürü kişi var mı?
Hı hı.
Var. Bunlar çok hizmet alan insan var mı? Onlar da var bu arada. İşte bu da birazcık Merdiven altı.
Bu yani şey gibi düşünüyorum çünkü benim bildiğim kadarıyla bir hastalığın varsa bir şey için böyle bir hızlı ayağa dikilmek için böyle yüksek dozlar işe yarıyor ama genelde zaten vücuda girip çıktığı için e, böyle günü kurtarıyorsun ama bunun önümüzdeki haftaya bir şey kalmıyor.
Tabii ki. Günü kurtarıyorsunuz. Tabii.
Mesela benim Amerika'daki e, doktor ahbaplarım mesela bizdeki üç yüz binlik D vitamini ampullerine de saçma buluyorlar.
Tabii ki.
Çünkü çok yüksek.
Bir cümle söyleyeyim ne olur bununla ilgili. Çok güzel iki de konu e, de açtım bunu. D vitamini ampulünün e, kırılıp içilmesi tam bir tembel işi olmakla beraber dünyada dört beş sene önce yasaklandı bu olay bu arada.
Hı
Çünkü D vitamini yüksek doz içtiğinizde vücuttaki kalsiyumla birleşir ve böbreğe taş, damara da kireç olarak çöker.
hı. Hı.
Biz bunu göbeğimiz çatlayana kadar anlattık ama işin kolay kısmı. Çünkü ayda bir defa ya, unutulmuyor.
Evet.
Şimdi o yüzden her şeyin fazlası. Siz hiç D vitamininin yüksekliğine bağlı şizoid reaksiyonu biri gördünüz mü?
Yok.
Ben gördüm. Duvardan duvara kendi kafasını vuran bir, bir kız çocuğu gördüm.
Hı hı.
D vitamini yüz elli idi ve biz ona biz ara diyalizle çıkartıp düşürebildik. Alt tarafı D vitamini dersin değil mi? İşte her şeyin vücutta fazlası ve kontrolsüzlüğü risk.
Aynen.
Benim derdim yoksa C vitamini kötü mü? Hayır. Ama C vitaminine bağlı Covid'de ağızdan kontrolsüz alarak mide ülserinin prekanseröz lezyona döndüğü hastamız var. Yayın, yayın oldu.
Bir de C vitaminin cinsleri de belli ki çok önemli.
E, yani C vitamini kötü bir şey mi? Hayır. Ama mide kanserini tetikledi o hastada.
Hı.
Demek ki bir şeylerin kontrolsüzlüğü her zaman risk vücutta. İyi bir şey de olsa risk.
Galiba şuna geliyoruz yine. Benim birkaç e, programda bir böyle önüme çıkan doktorlarla kendi alanlarında yani, yani dönüyoruz dolanıyoruz, test yaptıracaksın.
Bir de bir
Kendine uygun bir ölçekte alacaksın.
bireysel destek yapacağız.
Evet.
Artık doktorluk bir terziciliğe dönmeye başladı. Standartizasyon yok, bireysel.
Hı hı.
Her şey bireysel. Bu tedavi sana özel olmalı. Herkes nasıl ki yurt dışında hekimleri takip, hastaları takip eden hekim koçluk gibi hekimler var ya insanların hayatlarında. Bunlar tabii orada biraz aile hekimi konsepti adı altında geçiyor ama burada senin tıbbi sorunlarına, hassasiyetlerine, immün sisteminin tepkilerine, birine iki avuç ilaç verirsiniz, birine bir tane verirsin, çok, çok daha fazla bir tepki gösterir.
Hı hı. Evet.
Yani burada ben hep hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Güvendiğiniz, kendinizin takip ettiğine inandığın, bildiğin hekimini belirleyip onunla ilerleyeceksin yola. O kılavuzluk edecek gerekiyorsa bazı şeylerde size.